çiçeğimle birlikte güneye doğru inmeye başlıyoruz. Motorumuzu da güzelce bağladık. Sağlam sağlam. Bu Google Maps beni yine bir yerlere soktu. Ben mi yanlış girdim? Sivaslı tabelası var bakın şurada. Gelmiyor ucu. Tornavida lazım. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben artık yollara düştüm. Evet, karavanı hazırladım, görüyorsunuz. Çiçeğimle ile birlikte güneye doğru inmeye başlıyoruz. Uzun bir yol alacak. Nerede kalacağım bugün bilmiyorum. Yani ya uzun böyle bir 10 saatlik yol yapacağım ki hiç yapmadım. Karavanla çok yorucu oluyor çünkü. Ya da işte yolda bir yerde duracağım. Belki bir benzinci de Yani öyle bir keyif yapayımlık bir şeyim yok. Çünkü bir hedefim var ulaşmak istediğim bu sefer. Oraya gidene kadar da bilmiyorum. Bakacağız artık. Yolda birlikte görürüz. Şimdi benzinciye geldim. Benzinimi aldım. Yağıma suyuma bir baktım. Son şöyle beni hani yola çıkmadan bakarsın ya. Yani tabii bütün zaten bakımına sokmuştuk. Muayene falan her şey çok şükür sıkıntısızdı. Yanımıza suyumuzu da kontrol ettiğimize göre artık gidebiliriz. Klimam yok ama havamız o kadar güzel ki böyle bulutlandı. O sıcak aşırı bir sıcak hali yok şu anda. Camlar açık püfür diye püfür diye gidiyorum. İyi yolculuklarımız olsun. Haydin. Mola verme zamanı. Yandım yandım daha dar sıcak ki bilmem sesim geliyor mu camlar açık içeride bir gürültü ah oh. gidip kendimi sulayacağım biraz <laughs> ihtiyaç molası içecek bir şeyler almaca falanlar filanlar Haydi gidelim de bir kendimize gelelim oh. yandım Motorumuzu da güzelce bağladık. Sağlam sağlam. Evet, her molada muhakkak kontrol ediyorum iplerini. Birazdan daha detaylı bakarım. Önce bir ihtiyaç molası verelim de. Eticin çok severim. Evet bakıyoruz. Bunun da gayet iyi. Ortada iyi. Tamamız. Biraz mola. Bu arada nereden gidiyorum? Normalde hep İzmir üzerinden giderim. Otobana da çok girmiyorum çünkü zaten hızlı gidemiyorum. Yollarda boş diye normalde İzmir üzerinden Nadir Otoban. Genelde diğer taraftan giderim ama bu sefer Kütahya üzerinden gidiyorum. Kütahya Denizli. Zaten karavanda hız yapmamak lazım. Ani durma gibi bir kapasitesi de yok zaten bunların. O yüzden 80-90 max 100 öyle. Google Maps beni yine bir yerlere soktu. Ben mi yanlış girdim? Sivaslı tabelası var bakın şurada. Yani uşağa doğru gitme, Denizli'ye doğru git diye böyle bir yerlere girdim. Bundan önce de yine başka bir köy yollarına girmiştim ama bu bayağı iddialı oldu. Bir de yol yapıyorlar burada. Yani insan uzun yol yaparken böyle yollara girmez ama ben giriyorum işte. Bir şekilde buluyor. Kaybolmayı başarıyorum. Neyse kestirme diye verdi bana burayı. Çok iyi bu hızla iki güne ben ak olurum. Üç gün belki. Bir de yani ilk Kocaeli'den çıktım. Bilecik üzerinden gideyim işte İzmir üzerinden gitmeyeceğim dedim ya. Bilecik'i bana böyle Kartepe'nin dağlarına çıkarttı. Bayağı tırmandıktan sonra dedim ki ya benim benzinim çok yoktu. Acaba Bilecik ne kadar buradan? <laughs> 100 kilometre yani 86 kilometreydi. Benim gösterge 90 kilometreydi. 90 kilometre daha yol gidebilirdim yani. Bayağı çıktıktan sonra aynen geri indim. Sapanca üzerinden böyle E5'e çıkana kadar bir, bir saat kaybettim. Sonra yol üstünde de iki sefer yol değiştirdim. Ya ben buraları 35 bin kere geçmiş biri olarak hala kayboluyorsam demek ki ne yapıyoruz? Haritalara güvenmiyoruz ya. Kendi bildiğin yoldan gideceksin. <laughs> evet, biraz, biraz uzun ama keyifli ya. Bir de sıcak olmayaydı bu kadar söylenmeyelim değil mi? Söylenmeyelim. Gayet iyiyim, keyfim yerinde, güzel güzel mis gibi. Oh bakın yoluma. Daha ne olsun? Acelemiz mi var? Valla çok şirin bir köyün içinden geçiyorum. Bir başka köyün. Böyle kilometrelerce tarla gittim. Yine başka bir köye geldim. Ee, yani hiç buradan geçmemişim önceden. İyi oldu diyelim ya. İyi oldu buraları da görmüş oldum. <laughs> çok güzel. Hava da serinledi. Güneş gidince Merhaba abicim. İki elimde dolayı sallayamadım. Kusura kalma. Bir güzel gübre kokuyor. Oh köy havası. Harika harika. Ne diyordum? Güneş gitti. Böyle daha bir serinledi. Normal nefes alınabilir kıvama geldi. İyi oldu. Neredesin diye sorarsanız bilmiyorum ya. Yani Uşak'a doğru giderken Denizli'ye doğru aradan bir yol verdi. Oradan girdim işte. Denizli'ye çıkacak bu yol. Şu an Akyaka'ya yaklaşık bir 280 kilometrem kalmış gözüküyor. Herhalde bugün giderim. Bakalım. Yani kısmet. Göreceğiz. Ve yağmur başladı. Sağlam yağıyor. Dolu yağmadığı sürece problem yok. Şimdi yanımdan geçen bir minibüs lastik kapağı düşecek diye uyardı beni. Onu bir kontrol edelim. Aa evet açılmış. Evet bunu takmam lazım. Şuradan bir şunlardan var onlardan bağlayacağım şimdi. Ama bunu videoya çekemeyeceğim. Çünkü tek başıma hem onu yapıp hem onu yapamıyorum işte. Olmuyor. Burada bir yerde olmalı. Tata. -da. Kapıya dayadım vallahi oldu gibi ama telefon düşebilir. gelmiyor ucu. Tornavida lazım. Beceremedim ya. Öf. İleride bir benzinci de daha rahat bir yerde bakacağım şimdi ona. Yavaş giderim yerinden oynamış vurdum taktım ama ucunu çıkartamıyorum yalnız tam gün batımı saati bu saatlerde yol yapmaya bayılıyorum ya şey kamyon geçerken az önce düştü telefon <laughs> fark etmişsinizdir hızlı geçince sarsıntıdan çok rahat edemedim orada ya bir de elbise falan var ya üstümde bir kazaya mahal vermeyeyim dedim <laughs> bir benzinci de bakacağım şimdi uzun bir süredir hiç benzinci falan yoktu ama zaten üç tane ile tuttuğu için bir şey olmaz diye düşündüm devam ettim şimdi benim bunu doğru takmam lazım çünkü cırt diye çıkıyor ters taktım herhalde demin aynen bakıyoruz aynen bir de bu sefer kerpeten gibi bir şey alacağım Hemen takım çantam. Ya. <laughs> Aa, şu girer mi arasından acaba? Bir tornavida daha alalım. Haydi. lastiği döndüreceğim. Birinci tamam. Tamamdır. Bakın buradan cillop gibi oldu. Bunları sonra keseriz. Of. Takım çantamızı toplayalım. Tornavida bir tarafıma battı. Um. Bunlar küçük mutluluklar arkadaşlar. <laughs> Sanki motoru indirdim yani. Alt tarafı cantı bağladım ama olsun. saat e, dokuz buçuk gibi şu an. Hava karardı. Ama galiba devam edeceğim. Şimdi bir içeri gireyim bakayım. Belki yiyecek bir şeyler alırım. Bir şey yemedim. Sonra karar veririz. Sandviç baktım ama sadece hindi fümeli kalmış. Sevmem. Yine bir bakalım motorumuza. Biraz şaftım kaymış değil mi? Yoruldum. Normal araba sürmek gibi değil tabii karavan sürmek. Hele de klima olmayınca normal arabada bile e, o sıkıntı biliyorsunuz rüzgar sersemletiyor. Şu an biraz yoruldum. Devam. Bir de burada şansımızı deneyelim. Bakalım sandviç var mı? Burada da yok. Devam. Şimdi size bir kamyonet göstereceğim ki. İstesem bir kilo verir mi bana acaba? Full domates. Gidelim. geldim arkadaşlar ee, saat 12'ye geliyor Akyaka'da bir yere çektim park ettim hemen benim sevdiğim bir lokasyona şu anda bir problem yok Aa, iki tane daha suyum varmış benim ya neyse şunu koyalım şimdi yatak açacağız sonra direkt yatağa alet edevatlarımızı kaldıralım Çok müzik diyelim ya. Her yerde bir çalgı. Ne ya? Çiçeklerden geldi galiba. aylar sonra ilk defa karavanla buluşuyorum. Nevresimlerimizi resimlerimizi geçireceğiz. Yaz olduğu için sadece pike kullanıyorum ben. Hiç öyle kışlık değil. Çarşafı severim. Ay askerde değiliz yani şey bozuk para zıplatmamız gerekmiyor değil mi? Evet. Ee, ben böyle minik yastık tercih ediyorum, böyle küçük. Çünkü o zaman karavanda çok yer işgal etmiyor. Hemen bu dolabı koyabiliyorum. Oradan da rahat alınıyor. Ama tabii herkes her yastık duyamadan duyamam bu arada. Bunların ikisini üst üste kullanacağım şimdi. Dişlerimizi fırçalayalım. Üstümüzü başımızı değiştirelim. Sonra da şöyle bir güzel uzanalım. Harika bir manzara uyanacağız birlikte. Yem yeşil. Yem yeşil. Çok güzel bir yerdeyim. Sonra bir sabah yürüyüşü yaparız ne yaparız bakalım. Ya bak bakıma bak bakıma. Hiç öyle yorulduk falan yok. Karavandayız yok. Cilt temizliği. Ben özellikle suda köpüren şeyler kullanmıyorum ki su harcamayayım. Bu tarz temizleme e, alternatifi daha iyi oluyor. Pamuğa dök, direkt temizle. Oh, parladım mı? Şimdi C vitamini serumu. Belki göze sürülmüyordur bilmiyorum. Beni örnek almayın. Bak cilt bakım ürünleri sponsorluğu falan bunlar olur. Gönderin bana hemen. Kullanalım. kapıyı da açacağım galiba. Neyse uzanalım artık. İyi geceler. Sabah görüşürüz. Ne güzel, Ay o kadar susadım ki. Gece nasıl geçti? Vallahi hiç sıcak değildi. Hatta sabaha karşı üşüdüm gene. Sadece yan camıma çıktı, öbür kapıları açmadım. Arkada motor olduğu için orayı açamıyorum. Böyle şimdiki gibi mesela aralık yapıyorum, biraz cayeran yapsın diye. Şu an çünkü ısınmaya başladı hava. Yan kapım falan her yer açık şimdi. Yine çok iyi durumdayım. Ee, öyle zaten Akyaka'da hiç ben aşırı sıcak bastığını bilmem tabi havalar daha ısınacak da olabilir ama iyi yani gayet keyifli geçti hiç sinek de yoktu tabi burada perdeler açık bütün gün takılmadığım için gecenin bir yarısı geldim zaten şimdi bu bölgede konaklamaya jandarma muhtemelen izin vermiyordur burada yani birkaç günün üstünde kalınca gelirler denk gelirse yani bu akşam gelebilip gelip çıktı diyebilirler mesela o yüzden burası rahat diye düşünmeyin ben bir iki gece kalacağım için geldim park ettim buraya birkaç arkadaşımı görmek istiyorum çünkü ondan sonra yola devam edeceğim ama niyetim bu yaz böyle kaç kovala hiç uğraşmak istemiyorum hiç ama o yüzden e, sabit bir yerim olacak o yeri bulmak üzereyim e, bir arkadaşla görüşüyorum ayarlayacağız inşallah ve orada bütün yazı geçireceğim. Neresidir, niye oradayımdır, ne yapacağımdır bunları oraya gittiğim zaman paylaşacağım detaylıca. Şu anda henüz net olmadığı için bir şey söylemiyorum. Ama yine karavanda güzel vakit geçireceğiz. İşte motorla gezineceğim, başka başka şeyler yapacağım. Güzel bir yaz olacak. Şimdi birazdan ben bir çıkarım. Çok özledim Akyaka'yı. Yani bildiğiniz gibi değil bir merkeze giderim. Biraz gezinirim. Kahvaltılık yani hiçbir alışveriş yapmadım. Muhtemelen de burada şimdi yapmam. Çünkü akşam arkadaşım gelecek. Dışarıda mı yeriz? Burada işte ağaçların altına sofra mı kurarız? Onunla bir konuşurum. Ona göre karar veririz alışveriş durumunu. Şimdi gider bir yerde bir börek yerim. Bir ormanda yürüyüş yaparım. Ondan sonra bir yer bir denize girerim. Sonra gelirim Azmak Nehri'nin serin sularına kendimi bırakırım. Akşamüstü nehrin kenarına kurulurum güzel güzel artık çay mı içerim, bira mı içerim bilmiyorum keyfime göre. Biraz şöyle tadını çıkarayım. Sonra dediğim gibi ayrılacağız buradan zaten. Hadi gidelim. Çıktık. Şu an buraya girdiğin anda hava 5 derece düşüyor sanki. O kadar serinliyor. Burada böyle piknik yapanlar. Oh mis mis. Buradan merkeze doğru devam. Böyle çok detaylı Akyaka tanıtımı yapmayacağım. Çünkü Akyaka videolarım epey var. Merak edenleriniz varsa gelmeyenleriniz hiç onlara bakabilir. Şöyle sokaklarını geçerken yürüdüğüm yerlerden biraz kesitler alacağım sadece. Şu anda sakin ortalık bayram çıkışı olduğu için çok kalabalık değil. Bayramda tahmin edemiyorum bile buraları. Korkunçtur. O yüzden bayramda yola çıkmadım zaten. Yani benim gibi zamanını bir şekilde yönetebilenler varsa, hani esnek kullanabilen anlamında söylüyorum. Bayramlarda çıkmasınlar zaten, kalabalık yapmasınlar. Çünkü çalışan kesim bayramları kullanabiliyor malum. O yüzden bölüşeceğiz. Devam, midem kazınmaya başladı artık. Dün de hiçbir şey yemedim. Yani Ailem yanında kaldığım 3 ay boyunca camış gibi yediğim için aldım zaten. Onları veririz yavaş yavaş iyi olur. Akyaka minik bir yer ama son yıllarda inanılmaz turist almaya başladı. Ben buraya ilk 2014'te kitesurf öğrenmek için gelmiştim. O zamanlar yani gerçekten pek bir şey yoktu. Böyle çok fazla kafe seçeneği falan da yoktu. Ee, aldı başını gitti. O zamanlar buradan bir yer alaydık. <laughs> Hep derler ya. Yani giderek de değerleniyor buralar ve çok kalabalıklaşıyor maalesef. çiçek çiçek her yerler çiçek. Gördüğünüz gibi izdiham var kumsalda. Ee, oradan hiç denize girmedim. Akyaka'nın merkezi orası, merkezinin kumsalı. Burada ben genelde civar koylara, araçla gidip oralardan girdim. Ee, o yüzden devam ediyorum şimdi. Ya da azmaktan girdim. Tabii ki de azmağı tercih ediyorum şu durumda. Hem de buz. Karavana doğru dönüyorum. Öğlen saat 1, beynim yandı. <laughs> suya girmem lazım. O ağaçların altına sandalyemi falan çıkartıp yayılacağım biraz. Serinleyeceğim, biraz orada keyif işte kitap oku, müzik yap falan. Nehir boyunca kafeler, restoranlar var. İleride işte balık lokantaları falan. Sesimin enerjisi gitmiş gibi gözüküyor olabilir. Bağırmak istemediğim için. Yoksa gayet enerjik Çok ya. Kendime sakin bir köşe buldum. Burada insan yok etrafta hiç. Biraz burada oturup dinleneceğim şimdi. Çok yoruldum. <laughs> Sıcak görüyor ya. Evet. Hadi oturalım. Bakalım işimize. Video editleyelim. Bir sonraki videoyu hazırlayalım değil mi? Bu videoyu. <laughs> Her yerlerime yağdı bir şeyler. <laughs> Ağaçtan yağıyor. Ama öyle güzel bir yer ki. Gölge, serin, hiç ses yok şu anda. Bakın manzaram da böyle. Ayaklarımı da uzattım böyle. Oh. Etrafta böyle kimsecikler yok. Arada bir işte tekne geçiyor. <laughs> öyle işte çok güzel. Hayat güzel vallahi. Çok şükür. <laughs> Videolarımı beğeniyorsanız beğeniyorsunuz değil mi? Beğeniyorsanız beğeniyorsunuz değil mi? Abone oluyor musunuz bilmiyorum. Bunlar yani size belki zor değildir. Yani zor değilse şayet abone de olursanız e, memnun olurum. Beğenirseniz, yorum yaparsanız etkileşimi arttırmak önemli. Daha fazla insana ulaşabilmem için ve tabii ki gelir elde etmek açısından da söylüyorum bunu. Öyle bu videomuz bu kadar olsun o zaman. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum, kucaklıyorum. Bay bay.